Ben çocuk bulamadım diye getirdim. Ben getirip çekilen aldılar. Burada ben yaşamak istiyorum ciğerim. Ben maden istemiyorum. Gölet istemiyoruz. Biz burada davarcılık yapıyoruz, arıcılık yapıyoruz. Tarla ekiyoruz. Biz burada yaşıyoruz. Maden yap şu olduğu zaman burada yaşanılmaz. Bizden aşağı bir kaza var. Maden şeyi olduğu zaman o insanlar da zehirlenir. Zehirlenir mi, zehirlenmez mi? Çemişgezek bizden aşağı. Bu zehir nereye gidiyor? Çemişgezek'e gidiyor. Orada da insanlar yaşıyor. otuz sekizde dedem sürgün olmuş gitmiş. dokuz sene kalmış, dönmüş gelmiş. Sürgünden dedem hiç kurtulmamış. Ölene kadar da mezarda ağlıyordu. Ben, biz bunları yaşadık, böyle olduk. E şimdi biz ağlıyoruz ciğerim. İstemiyoruz. Gelsin milletvekillerimiz sahip çıksınlar. Yani bu işler milletvekillerimize düşüyor. Meşelerimiz yani kimse sahip çıkmıyor. Maden ocakları budur açık, açıyorlar, kimse sahip çıkmıyor. İnsanlar burada yaşıyor. doksan dört olaylarında yine biz bu şeyleri yaşadık. Bütün kimyasal bombalar hep buralara yağdılar, hep buralara attılar. E biz burada yaşamak istiyoruz. E yarın maden şeyleri açıldıysa burada insanlar yaşar. Hastalık çoğalır. Her çeşit hastalık çıkar, insanların yaşama şeyi de kalmaz. Çocuklarımız daha üniversiteyi bitirmiş. İş yok. Peki çocuk bu dönü geliyor eve yine davarcılıkla uğraşacak. E onu da burada maden açıldığı zaman davarcılık da ölür, insanların yaşama şeyi de şartları da ölür. İstemiyoruz biz. Biz yaşamak istiyoruz ciğerim.